Şöyle otelden çıktım arkadaşlar. Ne yapıyorum? Yürüyorum. Ayağımda terlikler. Ne yapıyorum arkadaşlar? Ne yapacağım? Sizle beraber şöyle merak ettim. Şu sağ tarafta şöyle yokuş yukarı bir köy var. İsmi THEOLOGOS. Burada bir de kilise var arkadaşlar. Pazar günleri ayin yapılıyor. Güzel bir restoran var. The Little Greek Kitchen diyor. Küçük Yunan mutfağı diyor. Bağlar, bahçeler var arkadaşlar burada. Burası tahminim bir okul. Burada da kilisesi var. Şurada da çeşme yapıyorlar. Bakın şimdi şöyle dönüyorum size. Karşıyı görüyor musunuz? Görüntüyü. Karşıda da hafif nem olduğu için fazla görünmüyor ama Türkiye Marmaris. Arkadaşlar yolu sordu. Ben de yolu tarif ettim. Düşünün ne kadar yerlisi oldum Rodos'un. Güzel bir kilise arkadaşlar. İkisi de Almanya'dan gelmiş. Bir haftadır buradalarmış. Bu arkadaş yolu sordu. Bu arkadaşı da tesadüfen yolda gördüm. Sohbet ediyorduk. O da ona dedi ki seninle gelebilir miyim dedi. O da gel dedi. Şimdi gidiyorlar beraber. Kilisemizin güzelliği bu. Bakın burada böyle 1940-45 arası bir tane monument var. Ya neydirler? İşte anıt. Burası herhalde böyle bir papazların, rahibelerin manastırı gibi bir şey yani. Yukarıda da böyle bir şeyi var. Kompleksi yani. Büyük. Buradan da su akıyor herhalde ama şimdi akmıyor. Burada da insanlar yaşıyor arkadaşlar. Bak şöyle güzel evler var. Yani bu evlerden alsak mı diye bazen düşünüyorum. Sordum, soruşturdum. Şöyle bir ev mesela 200-225 bin euroya mal oluyor diyorlar. Yani alırken alırsanız o fiyatı kendiniz yaptırsanız belki toprağını alıp daha ucuza çıkabilir arkadaşlar. Burada da canınız istedi mi binin feribota, 50 dakikada Marmaris'tesiniz. Uçmak istedim. Türkiye'ye uçmak istesem veyahut da Yunanistan'a nedir? Yaz aylarında işte şimdi Temmuz ayındayız. Biletler gidiş geliş aşağı yukarı 600-700 euro arkadaşlar. Buraya ben 95 euroya uçtum. 95'e de geri gideceğim. 190 euro. Mantığı nedir? 190 euroluk biletinizi alın. Sonra Türkiye'ye geçin. Türkiye'yi de gezin. Değil mi? Aynı uçak, aynı yakıt. Kalimera. Adam arkadaş oturuyor, amca dayımız. Çok güzel maket gibi bir köy. Sessiz. Bakın.
Yürüyoruz terliklerle. THEOLOGOS Köyü. Bakın burası da köy meydanı arkadaşlar. Köy meydanına geldik. Güzel bir ağaç altında sandalyeleri böyle dizmişler. Görüyorsunuz. Buralarda restoranlar var, kafe var. Yiyip içebiliyorsunuz akşamları. Yapraklar veyahut da bir şeyler dökülmesin diye ağ yapmışlar. Kalimera.
Kalimera.
Parking Drossia diyor. Butterflies. Böyle. Bakın. Mekanın güzelliğine bakın. Ve fiyatlara bakın arkadaşlar. Böyle elden yapmışlar fiyatlara bakın. Burada güzel eğleniyorlar insanlar. Akşam ilk günü geldiğimde buradan yolu şaşırdım. Şu yoldan geldim. Akşamları içiyorlar, eğleniyorlar. Müzik var canlı. 2,5, 1,5, 2, 2, 1, 2,5, 50 kuruş, 50 kuruş, 50 kuruş, 1. Ne yazdığını bilmiyorum tabi ama şöyle söyleyeyim. Fiyatlar belli yani euro olaraktan. 2, 1, 1,5. Neyse o işte o. Kalimera. <laughs> İnsanlar selam diyorlar arkadaşlar, gülüyorlar. Ne güzel. Kalimera. Bakın limon mu? Turunç mu? Bilmiyorum tam ama limona da benziyor. Bakın limonlara. Limon mu? Ne bu? Ayva mı? Limon ama herhalde. Şöyle yukarı doğru çıkayım. Köyün bir sokağına daha girdim. İnce uzun. Diğer noktalarına kadar yürüyeceğim. Bakın bitkilere, çiçeklere mis gibi. Mis mis. Aman ha. Bana kızma, ben sana bir şey yapmadım ki ya. Bak bu köpek bana hırlıyor. Şöyle çiçeklere bakın. Şöyle bir ev mesela arkadaşlar. Tabii klimasız olmaz buralarda. Klima alacak.
Arabanı da koyacaksın şöyle. Bir gölgelik yaptıracaksın. Ondan sonra yaşayacaksın burada. Her gün bir plaj. Canın sıkıldı, kalabalık istedin. Rodos çarşısına ineceksin, merkezine. Bu nedir? Zeytin midir? Evet, bakın. Zeytinin güzeline bakın. İşte bu da zeytin. Dört bir yanı plaj arkadaşlar. Ha, arada bir değişik olsun dedin. 50 dakika, 40 dakika. Bin Marmaris'e geç, Fethiye'ye geç, Bodrum'a git, Kos'a git. Yarın mesela Simi'ye gideceğim. Ağaçların güzeline bakın arkadaşlar ya. Böyle bir şey yok. Bakın arkadaşlar. Güzel değil mi? Limon. Ne ağacı olduğunu bilmiyorum ama böyle bir ortam arkadaşlar. Gelip burada bir şeyler içmek lazım ama açık değil. Açık olsaydı şurada bir içecek içecektim. Öyle arkadaşlar. Bugün turistik değil, daha çok yerel bir köyü geziyoruz. Sabit toprağı olan Atina'nın, Selanik'in olduğu yerdeki kültür de farklı arkadaşlar. Adaların tek tek kendine has kültürü, kendine has tasarımları, evleri, konutları farklı farklı arkadaşlar. İnsanların sıcaklığından tutun soğukluğuna kadar yemeklerin, müziğin, her şey değişiyor yani. 12 ada var, onun dışında başka adaları var ve sabit olan Yunanistan dediğimiz ada olmayan toprağı da farklı. Onun için bakın şu güzelliğe, şu güzelliğe bir bakın. Karşıma çıktı işte. Böyle bir şey var mı? Ama var. Şöyle bir tur atayım dedim ya. Hep turistik yerleri gezdik, plajları gezdik. Bir de böyle bir görüntüden size bahsedeyim dedim, göstereyim dedim. İyi de oldu bence. Bakın, burası da bakkal. Sigara diyor. Sigara, burada içecekler, yiyecekleri var. Böyle bir ortam. Ama kapalı şu anda. Niye kapalı bilmiyorum. Şöyle bakalım bir. Closed Circuit Television diyor. Elektrik şeyi. Bakın şöyle. Çok lüks olmayan ama hoş bir. Bu Rodos adasının küçük köyü Theologos'u sizler için görüntüledim arkadaşlar. Ama şuradan geri inerken karşımdan şu anda püfür püfür esiyor.
Bakın meyve sebze. Bakın meyve sebze satıyor arkadaş. Kalimera.
Καλημέρα. Ωραία fruit.
Fruit.
Τσέρι, νεκταρίνι, άμπλικο.
Oh, good. From Rhodos.
Ρόδος.
This from Rhodos or from Athena?
Αθήνα είσαι;
This Athena? This from Athena?
Ο Ρόδος αυτό.
Oh, Rhodos. Everything from Rhodos.
Ναι. Αυτό, αυτό.
Tol tol.
Τσέρι, σταφύλι, νεκταρίνι.
Ha, cherry. Cherry is from Rhodos. Karpuz.
Ρόδος.
Küçük bir çocuk.
Ό,τι σ' αρέσει και βάλε. Τσέρι, νεκταρίνι.
Böyle bir torba verdi.
Μέλο, μέλο.
Al diyor.
Watermelon.
Ευχαριστώ.
Παρακαλώ.
Παρακαλώ. Παρακαλώ diyor.
Ρόδος.
Bakalım tadına, tattırıyor bana arkadaş.
Νεκταρίνι, καρπούζι, good. Καλά πράγματα. Τες, φας, ό,τι.
Very, very good.
Very, very good. Very, very good. What's your name? What's your name?
Very, very good.
What is your name?
KUHEYLAN.
Bravo, bravo Chris. Trying. Okay. Try karpuz.
Καρπούζ.
Karpuz, karpuzi, Karpuzi,
Watermelon.
Μέλο.
Melon. Watermelon. Thank you.
Watermelon.
Ευχαριστώ.
Τα ξέρεις ελληνικά, ε; Good.
Τι κάνεις, Chris?
Καλά.
Καλά.
Αυτό, τσέρις, αυτό, μάγκο, βανίλια, νεκταρίνια, ροδάκινο για
Evet. Şöyle arkadaşım Chris'ten aldığım üzüm ve kirazlarımı ne yaptım? Şöyle oturacak yerler var arkadaşlar. Ve şöyle güzel bir de çeşme var. Akıyor. Orada yıkadım. Güzelce ne yiyeceğim arkadaşlar. Bana afiyet olsun. Evet. Hava karardı, kararacak. Güneş batacak birazdan. Solumda Rodos'un futbol stadyumu. Geçen öğlen gezmiştim. Şimdi de şöyle akşam ışıl ışıl ışıklarla beraber şöyle dolaşalım, bir tur yapalım dedim. Başta karnımı doyuracağım. Şurada bir Domino's gördüm. Domino's pizza yiyeceğim arkadaşlar. Diyeceksiniz ki ya McDonald's yiyorsun, Domino's yiyorsun. Oranın yerel yemeklerini ye diyeceksiniz. Ama ve lakin şöyle bir şey var arkadaşlar. Genelde Yunanistan veya işte Rodos adalarda yerel yemekler, bunların balık çeşidi çok oluyor işte, ahtapottur, şudur budur. Ben balığı sevmiyorum. Balık yemiyorum. Nadiren yiyorum. Ondan dolayı da böyle balık üzerine yoğunlaşmış bir ülkede benim yeme problemim başlıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ondan dolayı karnımda doyması lazım.
Yani şurada Domino's var bakın. Domino's'ta yemeğimi yiyip ondan sonra surların içinden gireceğim. Beraber enerjimizi depolayıp devam edeceğiz. Şunların güzelliğine bir bakın. Miyav dedi. Yapacak bir şey yok. Ben de miyavlıyorum. Karnım acıktı. Bir şeyim yok versem. Ama yok. Domino'da arkadaşlar bakın. Şöyle iki tane pizza. Yanında sarımsak ekmek, patates, 1,5 litre kola, 25,95 diyor. Şöyle Yunanca yazıyor, tam anlamıyorum ama fiyatlara bakın işte. Mesela küçük, orta, büyük. Küçük 25 6, orta 30 santim. Jumbo diyor. Büyük de 12 euro oluyor. 38 santim oluyor. Şöyle menümüz. Anlayan arkadaşlar alta yazsın. Ben anlamıyorum. Gerçi İngilizce yazıyor ama altında ne yazdığını bilmiyorum tam. Bakın chicken strips diyor. Yani tavuk çubukları. Pizzamı beklerken şöyle etrafı, çevreyi biraz izleyeyim. Evet, Rodos'un başka bir girişinden giriyoruz şimdi arkadaşlar. Bakalım. Şöyle. Buralar acaba surlar mı? Bura giriş değil gibi. Sanki sur. Ama ben şehrin içine girmek istiyorum. Surlarda gezmek istemiyorum. Surların üstüne çıkmışım gibi düşünüyorum arkadaşlar. Burada daha demin bir arkadaşa sordum. Bakın şu evlerin güzelliğine. Bakın böyle tuvaletler yapmışlar. 50 kuruş atıyorsunuz. Açılıyor. Ne güzel değil mi? Şöyle. Müthiş. Sağ taraf tiyatroya gidiyordu. Sokakların güzelliğine bakın arkadaşlar. Her yer sokak. İsteniyor sokağa. Şöyle bir sokak, böyle bir alt geçit. Şunun güzelliğine bakın. Bu binada tamirattan geçmiş. Onu tamir eden arkadaşın da ismini asmışlar. Çok güzel eski bir binayı çok güzel şekilde restore etmişler. Arkadaşlar bunlar işte Osmanlı yapısı şunlar. O restore edilmiş, bu edilmemiş. Eski halinde duruyor. İçi de boş. Güzel bir Osmanlı çeşmesi.
Şu şekilde güzel bir sokak daha. Taverna Kostas arkadaşlar 1970'den itibaren burası bayağı bir yüksek not almış. Bakın fiyatları da çok güzel. Mezeler var. Böyle de güzel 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 şirin dükkanlar var. Bakın arkadaşlar, çiçekli böcekli. Muhteşem bir şehir. Bakın benim Dubrovnik videolarım var. Dubrovnik'i sadece şişirmişler bana göre burayı gördükten sonra ben. Yani burası bana göre Dubrovnik'ten kat kat daha güzel. Rodos'un eski şehri. Dubrovnik sadece isim yapmış. Game of Thrones filmi orada çekildi diye. Lisipo Sokağı. İnce uzun bir sokak arkadaşlar. Şöyle hemen gireyim. Bir etrafına öbür tarafa bir bakayım. Bir de motosiklet geldi. Beni bekliyor. Böyle bir görüntü almış. Geri döneyim. Arkadaşlar gerçekten yani Dubrovnik falan varsa kafanızda hiç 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 tereddüt etmeden Dubrovnik'i iptal edin. Gelin Rodos'a. Böyle güzel bir antik şehir, eski şehir. Ben şimdiye kadar gezdiğim yerlerde görmedim. Mükemmel. Fiyatlar da makul arkadaşlar. Gerçekten fiyatlar çok güzel. Bakın. Şu sokağa bak. Arkada da restoranı var. Hello. Mükemmel. Bakın şu restoranın güzelliğine. Müthiş değil mi? Büyük ihtimalle şu anda Hipokrat Meydanı'na çıkacağım. Hipokrat Meydanı'na çıktık arkadaşlar. Ama burası sefer biraz daha hava kararmış şekilde. Bakın burada da ne var? Dondurmacı. Dondurma yapıyorlar. Millet sırada bekliyor. Dondurma için. Limana çıkılıyor. Bir çıkış daha. Çocukların saçlarını yapıyorlar bakın. Şöyle yavaş yavaş çıkalım yukarı doğru. Burası arkadaşlar gezmeyle bitmez. Videoyu çekmeyle de bitmez. Gerçekten gelip burayı kendiniz yaşayacaksınız, göreceksiniz.
Muhteşem bir şehir yani. Gerçekten muhteşem. Ağzınız açık kalır yani. Bakın altınlara, mücevherlere, uzolar. Dediğim gibi arkadaşlar ve hesaplı da. Hesaplı, temiz, güzel. Daha sıcak. Her yer bir sokak. Şu güzelliğe bakın, tablolara. Konaklar. Bakın bu geçen videomda da bahsettiğim, bak şu bakkallar, bu yapıtların hepsi Türk yapıtları, Osmanlı yapıtları. Greek Treasures diyor. Arada ATM'ler de var. Nazar demiş bu da. Bu Türk arkadaşın herhalde. Nazar. Nazar boncuğu veyahut da Yunanlarda da vardır nazar belki. Bilmiyorum. Sabunlar var. Huzurlar var böyle. İki bardağıyla 10 euro. Müthiş. Geziyoruz arkadaşlar. Bakın. Bunları Türkiye'de de görüyoruz değil mi şöyle? Gerçek. Işıklı şekilde şöyle yeniden şu camiyi size çekeyim arkadaşlar. Arkadaşlar çöpleri toplamaya geldi arkadaş. Çöp arabası. Çöpleri topluyor. Görüyorsunuz. Üstünde Arapça yazılı tam Süleymaniye Camii'nin karşısında bir yapıt var arkadaşlar. Old Alm House diyor. Osmanlı yapıtı şu anda restoran veyahut da bir müze olarak kullanılıyor. Tam işte Süleymaniye Camisi'nin karşısı. Görüyorsunuz. Şu anda restoran, bakın yemekleri seyrediyor insanlar, ne yiyelim diye bakıyorlar. Şirin güzel bir restoran. Hoş da bir sokak bakın arkadaşlar. Bu da bir Osmanlı konağı. Osmanlı yapıtlarının içinde dükkanlar. Şövalyelerin kurduğu taş binalarla karışmış, mix olmuş. İki kültür bir arada. Değil mi?
Greek Family Restaurant diyor. Hippodamus sokağıymış bu arkadaşın. Antik Yunan çağından kalma bu sokak onun ismine isimlendirilmiş. Bu da böyle insanları gezdirir herhalde. Zor ayakta olabilen. Fotoğraf yasak diyor. Ben video çekiyorum. Bakın arkadaşlar binalara, giysilere. Fiyatlardan bahsetmiyorum arkadaşlar. Yani ama görüyorsunuzdur. Bakın işte. Güzel bir sokak daha ince uzun. Arkelao sokağıymış. Bir sokakta sağımda. Güzel güzel binalar var arkadaşlar. Bakın. Bakın. Sultane. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada yazılan şey şu. Kanuni'nin Rodos'u işgalinde şövalyelerin canlarını bağışlamasından sonra şövalyelere gitmelerini iki de gemi verip canınızı bağışladım deyip onları buradan göndermesine alakalı bir anıt olaraktan buraya yapmışlar. Yani teşekkürlerini tabii ki belirtmiyorlar ama onu sembolize eden bir levha. Şöyle bakın. La Bella Martana Pilera da Pindo Raginda da Putti Sultana Cem. Cem Sultan. Güzel bir çeşme. Bakın Osmanlı çeşmesi. Bu bir şövalyelerin Orta Çağ'daki yaptıkları yapıt ama Osmanlı gelince böyle içlerine dediğim gibi yapıtlar eklemiş. Buranın yine tekrar bir görüntüsünü alacağım. Yani her vloglarımda, her bölümümde burayla alakalı ufak tefek görüntüler vereceğim. Bir tane Rodos Eskişehir olaraktan vlogum olmayacak. Her vlogda karşılaşabileceğiniz görüntüler var. Çünkü bir vloga sığmaz zaten. İkincisi de her gün gelip gideceğim zaten buraya. Güzel bir yer.
Arkadaşlar dediğim gibi tekrar geleceğim. Hava açık gene. Yani yapıtları hava açık gene kayıt altına almak istiyorum. Bu Şövalyeler Sokağı'na şimdi karanlık, girmenin bir anlamı yok. Hava açık gene orayı izleyeceğiz beraber. Hava karanlık gene siz olsanız siz de öyle yaparsınız. Mağazalara, dükkanların olduğu, restoranların olduğu yere gezersiniz. Çünkü ışık iyi. Değil mi? Böyle yol üstü bir market. Bir gireyim bakayım. Beyefendi görüntü yasak demezse kimse ufak bir görüntüler almaya çalışacağım sizler için Yunan marketinden. Şöyle fazla dikkat çekmeden bir iki görüntü alalım arkadaşlar. Bunlar nedir? Un mu? 1.26 şöyle 5 lira diyor. Kaç tane var içinde bilmiyorum. 3 tanesi 5 lira. Ketçap 2.68 kendi markası. 2.88 2.77. Seyredin işte. Fazla konuşmayayım şimdi. Bunlar da salçaları. Makarnalar ne kadarmış bakalım. 1.51, 1.55, 1.30. Zeytinyağları. Bakın 2 litresi 12.65. Ayçiçek yağı litresi 2.35. Nutella ne kadarmış arkadaşlar? 5.30 Nutella. Cipsler 1.73. Lay'sler 1.73. 1 lira. 1.46, 1.46. Doritoslar 1.95. Bir tanesi gördü gibi kaçayım.